Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mustafa Kemal Atatürk ve spor okuyoruz. <clears throat> Hazır mısınız arkadaşlar? Başlıyoruz. <clears throat> Hem de Yılmaz Özdil. Başlıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk spor yapmayı çok severdi. Spor yapmaya çocuk yaşlarında başladı. Hiç bırakmadı. Bu sefer bu sayede ömrü boyunca atletik bir vücuda sahipti. Boyu boyu bir metre yetmiş dört yetmiş dört kiloydu. Hayatının hiçbir döneminde şişman olmadı. Bak burada da gerçek fotoğraflar var. Bakın burada. E burada da çizgi film hali. De gerçek. Devam edelim. <laughs> Devam edelim. Her gün antrenman yapardı. Evinde kürek çekmeyi a- a- aleti vardı. Neredeyse bütün kasları çalıştıran kürek sporunu çok önemsiyordu. Futada denilen yarış teknesine denizde kürek çek, çekerdi. Ay, ay, ay arkadaşlar e, sayfayı çevireceğimi e, tablete basıp çeviriyordum sayfayı. Bak burada da şey gösteriyor. Burada da bak burada futa diyor. Tabii tersi görüyorsunuz, nasıl yapmam lazım. Yok. Futa. Atuf. Favori sporu güreşti. Hem güreşmeyi severdi, hem güreşenleri se- seyretmeyi severdi. Evinde Yeni Çankaya Çankaya Koş, Köşkü'de, köşkünde köşkünde beyaz güreş minderi vardı. Arkadaşlarıyla güre, güreş tur, turnuvalarını yapardı. O arkadaşlar yalnız e, ben bir de e, babamla da hep yaparım ha güreş. Ta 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 hu ha po po po. Hı.
Hadi geçelim. Mustafa Kemal Atatürk sahilde büyümedi. Denizde girecek zamanı bile olmadı. Bu nedenle yüzme bilmiyordu. Aa, yüzme bilmiyormuş mu? Mustafa Kemal Atatürk elli yaşındayken bir kitaptan yüzme bilgilerini okudu. Denize girerek dene, deneye deneye okuduklarını uyguladı. Suyun üstünde kalmayı, kulaç kulaç atmayı baş, başardı. Yüzmeyi kend ama, ama yalnız orada kulaç diyor ya, kulaç şu yani, bakın şu kulaç. Hani, hani böyle yüzüyoruz ya, böyle atıyoruz ileri. A, ileri. Bu. Suyun üstünde kalmayı, kulaç atmayı başardı. Yüzmeyi kendi kendine öğrendi. Do- Dolmabahçe Sarayı'nda kaldığı dönemde İstanbul Boğazı'nda bile yüzerdi. İstanbul Boğazı'nda. Burası ne la? O yıllarda ülkemizde buz pisti yoktu. Paten sporu yoktu. Yar, yurt dışında görevliyken buz pateni yapmayı öğrenmişti. Yabancı kız arkadaşlarıyla paten yap, yapardı. Golf oynardı. Doğaya hayran olduğu için bol ağaçlı yemyeşil çimen, çimlerle kaplı golf sahalarında yemyeşil çimlerle kaplı golf sahalarında bulunmakta çok bulunmaktan çok hoşlanırdı. İstanbul'da yabancı ülkelerin elçileriyle yürüyüş yapardı. Yap, vuruş, ha vuruş yapardı. Yürüyüş değil.
Yani diyor ki yabancı insanlarla golf oynamayı severdi diyor. Mustafa Kemal Atatürk. O at. E, e, e bak e, gerçek adı, hayata bak, uçuyor. <laughs> Uçuyorlar. Mustafa Kemal Atatürk uçuyor. O mu ya? Bilmiyorum. Göremedim biraz. <coughs> Atları çok seviyordu. At, atçılık sporunun gel, gelişmesini istiyordu. Kendi ismiyle bugün hala hala devam eden Gazi Gazi koşusunu gelen geleneğini başlattı. Daha çok insan seyredebilsin diye hip, hipodrom, hip, hipodrom yaptırdı. Çant, Çankaya isimli atı çok yetenekliydi. Onunla engel atma, atlama yarışlarına katılıyordu. Birlikte kupada kazanmışlardı. Ha, bitiyor. Sağlıklı yaşam kitapları okuyordu. Kitaplardan notlar alıyordu. Kitaplar ay. Hepimize örnek olması için şu satırların altını çizmişti. Uzun yürüye yürüyüşler yapın. Daima dik dik yürüyün, dik oturun, omurganızı dik tutun. Hep aynı saatte yemek yiyin. Abur cubur yemeyin. Yetişkin olduktan sonra kilo almayın. Derin nefes alın. Ciğerlerinizi bol bol öks oksijenle doldurun. Uy uyku saatlerinizi düzenli olsun. Her gün aynı saatte yatın, aynı saatte kalkın. Ama son yer. Yani burada diyor ki sağlıklı beslenme, sağlıklı.
Aa! Son sayfa. Her spor yapanı sporcu olarak kabul etmiyordu. Atatürk, hı? Atatürk'e göre sporcu olabilmek için ön, öncelikle halak, halaklı olmak, iyi insan olmak, top, topluma örnek bir <coughs> bir insan olmak gerekiyordu. İyi insan olmak, topluma örnek bir insan olmak gerekiyordu. Ben sporcunun zeki, çevik ve halaks, halaklısını severim diyordu. Şuraya da okuyayım. E bak şurada en son bir şey yazıyor. Herkes çocukken bir spora başladı, başlamalı. Ay dur şöyle okuyayım mı? Şurada Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk herkes çocukken bir spora başlamalı diyordu. Dünyaya spor bayramı ilan eden ilk devlet adamıydı. La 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 bitti. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah olursunuz. Umarım. Bay bay. Çok güzel video çektim değil mi? Bay bay. Kanalıma abone olun. Zaten zaten dört beş kişi abone olmuş. kırk beş abone mi olmuş? Yay! Kim olacak?